Peki böyle yurt dışında enteresan yerlerde mesela işte Endonezya dediniz.
Evet.
Başka nerelerde daldınız? Yurt dışında.
Maldivler, Endonezya, Kızıldeniz her sene hemen, hemen 2-3 defa gidiyoruz.
Hı hı. Nasıl peki Maldivler'de falan dalış açısından?
Güzel, keyifli, çok keyifli. Yani tabii orası tropikal bölgeler olduğu için bizim Türkiye'de olmayan çok farklı canlılar var. İşte rengarenk diyebiliriz oraya. Yani daha renk, çok daha renkli.
Daha renkli değil mi? Türkiye'deki kıyılarına. Bir de burada zannediyorum böyle Asos tarafında falan dalış oluyor.
Çok renkli. Asos, Ayvalık, tabii Asos'ta, Ayvalık'ta, Sarı, yani daha çok İstanbul bölgesindeki dalışlarımızı biz zaten genellikle yaz dalışlarını Saros bölgesinde yapıyoruz.
Aha. Saros Körfezi.
Hafta sonları dalışları olarak tabir ediyoruz. Yakın olduğu için insanlar sonuç olarak çalışıyorlar. Cumartesi, pazar değerlendiriyorlar.
İstanbul içinde dalış yapılıyor mu?
İstanbul içinde dalış yapılıyor. Günübirlik dalışlar var. Özellikle Yassıada, Sivriada bölgesinde İstanbul içinde dalışlarımız da mevcut. Dalışlar yapılıyor. Ama tabii Marmara'sı daha bir bulanık olduğu için tabii çok tercih olmuyor maalesef.
Karadeniz tarafı biraz daha herhalde temiz olabiliyor değil mi?
Karadeniz'de de var. Mesela Kefken bölgesinde dalışlarımız var. O da yani yakın olduğu için tercih sebep. Özellikle cumartesi çalışan arkadaşlar özellikle pazar günü dalışlarında işte Kefken dalışına gelebiliyor. Kefken'e götürüyoruz.